Herkese merhaba. Kanalıma ilk kez gelenler için ben Merve. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi YouTube'dan ilk paramı çektim ve bunun mutluluğunu sizlerle paylaşmak istedim. Ne kadar kazandım bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenerek izlersiniz. Öncelikle şundan bahsedeyim. YouTube'a ilk videomu ne zaman yükledim? Bununla ilgili bir video çekmiştim. Yukarıda i kısmına tıklayarak o videoyu görebilirsiniz. Kanalım onaylandığı süreçte bir video daha çekmiştim. Orada biraz daha detaylı anlattım. Ee, onun dışında ilk videomu on iki Nisan iki bin on dokuzda yükledim. Yani Nisan iki bin on dokuz, geçen sene Nisan ayında yüklemiştim. Ee, aslında şöyle oldu. Evde çok boş vaktim vardı. Evlendikten sonra farklı bir şehire geldim. Ailem, arkadaşım yoktu etrafımda ve iş de bulamadığım için uzun bir süre evde vakit geçirdim. Hatta keşke daha önce başlasaydım. Ben iki bin on sekizde evlendik. iki bin on sekizin Eylül ayındaydı. Bir senem boşa geçti <laughs> aslında. O bir senenin sonunda neredeyse ben video çekmeye karar verdim. Daha önce de başlasaydım belki şu an çok çok daha iyi yerlerde olabilirdim. Bilemiyorum. Nasip tabii ki. Dediğim gibi on iki Nisan'da ilk videomu yükledim. Ondan sonrasında çok fazla video içeriği bulamadığım için aslında hatta birkaç video daha yükledim ama sonradan onları gizledim. Çünkü hiç güzel değillerdi <laughs> yani. Biraz fazla amatördü. Nisan'da ilk videomu yükledim. Mayıs'ta da ikinci videomu yükledim. Ondan sonra Haziran, Temmuz'da hiç video yüklemedim. Çünkü videolarım izlenmiyordu. Çok az izleniyordu. yüz, yüz yüz elli kadar izlenmem vardı ve abonelerim çok çok azdı yeni başladığım için. Yani yüz kişi bile yoktu daha beni izleyen. O yüzden biraz modum düştü açıkçası. Daha ne bileyim hızlı yükseleceğimi <laughs> hayal etmiştim herhalde. Ama tabii ki emek vermeden hiçbir şey olmuyor. Sonrasında Haziran, Temmuz'da hiç video yüklemedim ama ben Mayıs'ta yüklediğim videom kök hücre e, bağışı videosuydu. Daha önce kök hücre bağışında bulunmuştum ve dedim ki hazır YouTube'a girmişken neden böyle bir video çekmeyeyim? İnsanlara e, bu konuda bunu yaşayıp da tecrübelerini paylaşan çok fazla insan yok etrafımızda. Ben de çünkü o süreçte çok araştırmıştım ama bulamamıştım. Bir iki tane videoya rastlamıştım. Ben de o yüzden bu tecrübelerimi paylaşmak istedim ama bunun bu kadar izleneceğini tahmin ederek paylaşmamıştım. Sonra bir baktım bu on bin oldu, on beş bin oldu, yirmi bin oldu. Bayağı bir izleniyor. Ondan sonra ben bir gayrete geldim tabii ki. Ağustos ayında tekrar bir e, video yüklemeye başladım. Sonrasında yine videolarım yani sadece kök hücre videom izleniyordu. Diğerleri hiç izlenmiyordu. yetmiş beş yüz arası izleniyordu ve benim modum tekrar düştü. Daha sonra da bir taşınma sürecimiz vardı. Bu taşınma sürecinde hiç video yüklemedim. Hiç video çekmedim. Ee, Ağustos'tan Aralık ayına kadar hiç video paylaşmadım. Taşındıktan sonra evi tamamen yerleştirdim ettim. Sonra yine bir e, boşluğa düşünce Aralık'ta tekrar video yüklemeye başladım. Aralık'ta başladım. Ocak ayında üç video, Şubat ayında yedi video yüklemişim mesela. Orada bir gayrete gelmişim <laughs> tekrardan. Ocak ayında çektiğim videolardan biri de evde lazer deneyimim videosuydu. Bu arada bu videoların hepsini yukarıda e, i kısmına tıklayarak bulabilirsiniz. Aşağıya da linklerini bırakırım.
Evde lazer videom da çok kısa sürede çok hızlı bir izleme artışı gösterdi ve inanamadım buna da gerçekten. Ben sadece hani e, ne video çekebilirim diye düşünürken evde bulduğum fikirlerdi bunlar. Sonrasında çok çok izlendi dediğim gibi. Şubat'ta ben e, kanalınızın onaylanması için bin abone ve dört bin saat izlenmeye ulaşmış olmanız gerekiyor. Şubat ayının sonlarına doğru ben bu dört bin saati doldurmuştum. Bu da tamamen kök hücre ve lazer videosu sayesinde olmuştu. O sıralarda kök hücre videom kırk otuz bin kadardı sanırım. otuz bin civarıydı. Şu an kırk bine ulaştı. Lazer videom da yüz yüz elli bin arasıydı. Şu an yüz seksen bini geçti izlenmesi. Bayağı iyi izleniyorlar. Hala da şu anki kazandığım paranın büyük bir kısmı o iki videoya aittir <laughs> diyebilirim yani. Sonrasında bu videoların çok izlenmesi sayesinde ben dört bin saati doldurdum kolay bir şekilde. Ama abonem de olmamıştı. Abonem de üç yüz dört yüz kadardı. Abonelerimi de bir şekilde uğraşarak, çabalayarak bine tamamlamaya çalıştım. Bu arada ailemden hiç kimsenin YouTube kanalım olduğundan haberi yoktu. Yani hiçbir şekilde akrabalarımdan, ailemden, arkadaşlarımdan destek istemedim. Tamamen kendi izleyici kitlemi oluşturmaya çalıştım aslında. bin aboneyi de bir şekilde doldurdum ve on dört Şubat'ta bu bir şartları sağlamıştım ben. Sonrasında bana on yedi Şubat'ta bir mail geldi akşam. İşte şartları sağladınız, kanalınız incelemeye alındı diye ve on sekiz Şubat'ta da kanalımın onaylandığına dair, para kazanmaya açıldığına dair bir mail aldım. Kanalım para kazanmaya açıldıktan sonra bütün videolarınızı para kazanmaya açmanız gerekiyor ki videolarınızı reklam giriyor aralarda ve bu reklamlardan para kazanıyorsunuz zaten. Bunun dışında izlenme olarak çok çok yüksek izlenmelere hala sahip değildim. Ara ara bazı videolarım izleniyordu, işte ev turu şu bu. Birkaç videom izleniyordu ama çoğu videom yani üç yüz beş yüz belki izleniyordu maksimum. Kanalınız para kazanmaya açıldıktan sonra AdSense hesabınıza bir banka hesabı bağlıyor olmanız gerekiyor. Yani bu isteniyor sizden, mail olarak geldi bu bana. Sonrasında banka hesabı bilgilerimi girdiğimde belli bir miktar para yatırılacağı ve o miktarı AdSense hesabına girerek banka hesabımı onaylayabileceğim yazıyordu. bir iki gün içerisinde sıfır nokta kırk dokuz kuruş yatmıştı hesabıma ve ben bu yani kırk dokuz kuruş aslında sıfır nokta kırk dokuz şeklinde bunu pin gibi AdSense hesabınızdaki pin kısmına girerek banka hesabınızı bağlamış oluyorsunuz. AdSense'te kazandığınız miktar bir süre sonra banka hesabınıza aktarılıyor ama bunun için de iki yüz T L şartı var. En az iki yüz T L'yi tamamlamış olmanız ve kanalınızın gelen AdSense koduyla da onaylanmış olması gerekiyor. Bu kod yurt dışından geliyor. Ben belki de bu pandemi sürecinde kodun gelmeyebileceğini falan düşünmüştüm ama gelenler oldu. Bir arkadaşım vardı hatta, kanalı aşağı yukarı benimle aynı zamanda onaylanmıştı. Onun kodu çok kısa sürede geldi mesela ama bana gelmedi maalesef. Benim sürecim bayağı bir uzun sürdü. Şubat'ta ben işte bu şekilde kanalım açıldı. Banka hesabımı onayladım. Kodun size, yani bu PIN kodunun size gönderilebilmesi için on dolar eşdeğerinde bir para kazanmış olması gerekiyor kanalınızın. İlk kodu bu şekilde gönderiyorlar. Daha sonra da eğer kod size ulaşmazsa ayda bir kere, yani dört haftada bir Tekrar kod talep etme hakkınız var. dört sefere kadar kod talep edebiliyorsunuz. Eğer hala gelmediyse kimlikle doğrulama yapabiliyorsunuz. Bu on dolar o zaman için altmış T L'ye falan tekabül ediyordu. Şu an yetmiş liralarda olabilir. Tam bilmiyorum dolar ne kadar oldu. altmış T L'yi sağladıktan sonra bana da AdSense hesabıma girip sürekli kontrol ediyordum. Kod gönderildiği yazıyordu. Daha öncesinde o pin kodu girme kısmı çıkmıyordu AdSense hesabımda. Kod gönderildikten sonra orada öyle bir kısım çıktı. Ama kod bana bir türlü ulaşmadı maalesef. İlk kodum sanırım Mart ayında bana gönderildi. Nisan ayında kod gelmemişti. Tekrar istedim. Mayıs'ta gelmemişti. Tekrar istedim. Haziran'da gelmemişti. Tekrar istedim. Üçüncü kez ve dördüncü kez Temmuz ayında. Temmuz'un üçü ya da dördüydü sanırım. Tekrar istedim. Ama dördüncüde hala gelmediği için ben bir araştırmaya girdim tekrardan. Adresimi mi değiştirsem diye düşünüyordum. Adresi değiştirebildiğimi bilmiyordum aslında. Belki bunu fark etseydim daha önce değiştirdim. Ben değiştirilemiyor zannediyordum. Ama değiştirilebiliyormuş. Böyle bir sorun yaşayanlar varsa bunu deneyebilirler. Bizim apartmanımız çok kalabalık bir apartman. Başka biri mi aldı yoksa kod bana hiç mi gelmedi, ulaşmadı bilmiyorum. Ama gelmedi yani elime <laughs> sonuç olarak. Hatta en son çare olarak arkadaşımın İstanbul'da aile apartmanlarında yaşıyorlar. Onlara gider kesin, birinin almasa biri alır diye oranın adresini vermeyi düşünmüştüm. Sonra önce bir maille iletişime geçeyim dedim. Onu araştırırken baktım ki bende kimlik doğrulama kısmı çıkmış. Sonrasında bir mail yazdım. İşte üçüncü, dördüncü kez kod istedim. Hala gelmedi. Param da birikmeye devam ediyor bu sırada. iki yüz T L'yi de geçmişti artık. Çekebilme limitine ulaşmıştım yani. O yüzden böyle bir mail attım. Altında da kimliğinizi, kimlik, pasaport, ehliyet bir şey gönderebilme yeri var. Oraya kimliğimin fotoğrafını çekip yükledim ve kimliğimi de gönderdim bu maille birlikte. Ve iyi ki yapmışım. Keşke daha önce yapsaymışım. Daha önceden çıkmış mıydı o kısım bilmiyorum. Bu arada dördüncü kez isteyip hala o bölüm çıkmayanlar da varmış. Şansıma çıkmıştı yani. Sonrasında gönderdiğim gece bana mail geldi ve kanalımın onaylandığı sabahta yeni bir maille paranız hesabınıza aktarıldı diye mail geldi. <laughs> İnanamadım yani böyle görünce, bu kadar aydır boşuna mı bekledim diye düşündüm ama hayırlısı buymuş demek ki. Zaten e, aşağı yukarı o aylar içerisinde iki yüzü geçmişti. O yüzden çok da dert etmedim. Sadece şöyle bir şey oldu. Ben parayı Temmuz ayında çektim. altı Temmuz'du. beş Temmuz'da mail attım. altı Temmuz'da param hesabıma yatmıştı. E, Temmuz ayında yani zaten her şöyle söyleyeyim, ayın on beşinden sonra sizin bir ay önceki kazancınız AdSense hesabınızda, yani mesela Haziran ayının kazancı Temmuz'un on beşinden sonra AdSense hesabınızda görünüyor ve yirmi beşine kadar sanırım bu para hesabınıza yatırılıyor. Ama ben mail atarak bu şekilde onayladığım için altısında yattı benimki. Yani bu şekilde kolayca onaylamış oldum. Keşke, bilmiyorum daha önce onaylayabilir miydim?
Ama şöyle bir şey oldu. Haziran ayının kazancı henüz hesabıma aktarılmamıştı. Yani benim bu çektiğim para Şubat'ın sonunda kanalım onaylandı dersek Mart, Nisan, Mayıs kazancı bu benim. üç aylık bir kazanç. Çok çok yüksek meblağlar beklemeyin. Tabii ki öyle bir şey yok. Zaten ilk günlerde bir şoka uğruyorsunuz. Kuruş kuruş para geliyor. Yani çok çok yüksek bir aboneye ya da çok çok yüksek izlenmelere sahip değilseniz çok az bir para kazanacağınızdan emin <laughs> olabilirsiniz yani. Cep harçlığı gibi bir şey. Öyle hani ben gelir elde edeyim gibi bir düşünceniz olmasın kesinlikle. Öyle bir şey olmuyor çünkü yani tabii ki olabilir. Çok izlenebilirsiniz. Videolarınız çok iyi yerlere gelebilir. Ben de öyle olmadı şahsen. Dediğim gibi iki videom sayesinde ben daha çok bu parayı kazandım. Diğerlerinde de izlenen videolarım vardı ve yavaş yavaş abone sayım da artmaya başlıyor. Abone sayınızla pek paranın alakası yok. Daha çok ne kadar fazla insana ulaştığınız. Mesela ben üç yüz abonem varken de videom yüz elli bin izlenmişti yani. Bu bir şans aslında. Ben parayı çektiğim zaman da yaklaşık bin beş yüz abonem vardı. İzlenmelerim de öyle çok çok yüksek değildi. Şu anda da çok şükür bin yedi yüz küsür abonem var. Buradaki bana destek olan herkese de çok teşekkür ederim. Çok çok güzel arkadaşlıklar edindim YouTube sayesinde. Birbirimizle sürekli iletişim kurduğumuz arkadaşlarım oldu mesela. Yine YouTube YouTube'a yeni girmiş insanlar olarak da birbirimize işte tecrübelerimizi paylaşıp destek olduğumuz ya da normal hayatımızı da artık birlikte paylaştığımız arkadaşlarım oldu. Bu arada Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Aşağıda çıkacaktır Instagram adresim. Bu şekilde altı Temmuz'da ben ilk paramı, yani ilk param yatmış oldu ve bir iki gün içerisinde çektim bu parayı zaten. Heyecanlıydım çünkü <laughs> bayağı bir. Çok dediğim gibi yüksek bir meblağ beklemeyin. Çok çok yüksek bir şey değil ama benim için ilk kazancım, verdiğim emeğin karşılığı. O yüzden beni mutlu etti. Mart, Nisan, Mayıs yani üç aylık bir kazancım benim ve üç ayda üç yüz lira gibi bir para kazandım. <laughs> Eğer işte birkaç gün daha sonra kanalımın onaylanmasını talep etmiş olsaydım Haziran ayının kazancı da yatmış olacaktı. Ama Haziran ayı da ben bunu çektikten sonraki birkaç gün içerisinde yattı. Yani AdSense hesabıma aktarıldı. Henüz iki yüz T L olmadığı için onu çekemiyorum. Bekliyorum şu an. Para birikmeye devam ediyor. Ee, şey diyorum hatta üç aydan üç aya çekeceğim herhalde. <laughs> Emekliler gibi üç aylık param böyle bu şekilde. Dediğim gibi çok yüksek bir para değil tabii ki ama kendim emeğimle kazandım ve gerçekten çok emek verilmesi gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Hani öyle o hiçbir şey yapmadan para kazanıyorlar gibi bir şey değilmiş. Tabii ki çok daha yani herhangi bir işe gidip çalışmaktan çok çok daha ım, zahmetsiz bir şey. Çünkü evinizde yapabilirsiniz ya da gezerken yaptığınız şeyleri çekebilirsiniz. Hani biraz daha rahat tabii ki ama uğraşma süresi uzun gerçekten. Bir videoyu çekiyorsunuz, editliyorsunuz, bir iki gününüzü alıyor zaten bu videonun hazırlanıp size sunulması. O yüzden çok da kolay olmuyor. Emek vermeniz gerekiyor. Emek vermeden de karşılığını alamıyorsunuz zaten. Bu Benim daha çok çok izlenen videolarımdan kazandığım bir paraydı ve çok çok iyi izlenmiyorsanız eğer para kazanmanız da çok mümkün değil açıkçası. Ben e, biraz daha şartlarımı zorlamaya ve emek vermeye devam ediyorum. İnşallah karşılığını alabilirim. İnşallah daha fazla insana ulaşabilirim. Çünkü e, bu benim için çok güzel bir uğraş oldu. Hem vaktimi bu şekilde değerlendiriyorum. Hem şu anda mesela hamilelik dönemindeyim ve hamilelikle ilgili, bebekle ilgili e, tecrübeli annelerin görüşlerinden faydalanabiliyorum. Bu şekilde yani etrafımda üç beş kişi varken şu an çok çok fazla insana ulaşıp onlardan fikir alabiliyorum. Kullandıkları şeylerin geri dönüşlerini alabiliyorum. Bu benim de çok hoşuma gidiyor. Bana da fayda sağlıyor. Ben de elimden geldiğince birilerine fayda sağlamaya çalışıyorum. Umarım başarabiliyorumdur. <laughs> Buralara gelmeyi bile hayal edemezdim açıkçası. Yani bin yedi yüz abone, ben yüz aboneyi zor görürken bin yedi yüz aboneye ulaştım şu an ve gerçekten buraları hayal bile edemezdim yani. Belki atıyorum bundan bir sene sonra çok daha iyi bir e, abone ve izlenme sayısında olacağım. Çok daha fazla insanla e, arkadaş olabilmiş, muhabbet kurabilmiş olacağım. Bu beni çok çok mutlu eder tabii ki. İnşallah başarabilirim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya gayret gösteriyorum. Umarım siz de beğenerek izliyorsunuzdur. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Ee, belki bu süreçte olanlara yardımcı olabilmişimdir ya da YouTube'a girmeyi düşünüp de bunların nasıl olduğunu merak edenler varsa onlara da faydalı olmuştur diye düşünüyorum inşallah. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.